Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün sizlere pandemi döneminde çocuklarda alt ıslatmanın artışının sebeplerinden bahsedeceğim. Altını ıslatma beş yaşından büyük çocuklarda istemsiz olarak haftada iki günden fazla gece veya gündüz veya hem gece hem gündüz idrar kaçırmasıdır. İdrar kaçırma çocukların psikolojisini ve sosyal faaliyetlerini olumsuz yönde etkilemektedir. Pandemi sürecinde çocuklarda kaygı ve korkunun artması, hareketsiz kalmaları, kabız kalmaları, idrar yapmalarını ertelemeleri, uyku düzenlerinin bozulması nedeniyle hem gece hem gündüz çocuklarda idrar kaçırma artmıştır. Pandemi döneminde çocuklar uzun süre bilgisayar başında oturmakla birlikte idrar yapmayı ertelemektedirler. Eğer çocuğunuz bilgisayar başında sağa sola sallanıyor veya bacaklarını çapraz hale getirmiş ise bilin ki idrarı gelmiş ve idrar yapmayı erteliyordur. Bu durum başlangıçta iç çamaşırına bozuk para kadar idrar kaçırma ile başlayıp ilerleyen zamanda tuvalete yetişemeden tüm idrarını kaçırmaya kadar ilerleyebilir. Bu durumun önüne geçebilmek için çocuğunuzu günde en az beş ila yedi kez idrar yapmasını sağlamanız gerekir. Pandemi sürecinde hareketsizliğe bağlı kabızlık gelişir. Genişleyen bağırsak mesaneye baskı yapar ve idrar kaçırma başlar. Bu dönemde kabızlığı azaltmak için evde fiziksel aktiviteyi artırıp lifli diyetlerle beslenmeli ve evde susuz kalmadıklarından emin olunmalıdır. Pandemi sürecinde fiziksel aktivitesi azalan, enerjisini tüketemeyen çocuklar gece geç saatlerde yatmaktadırlar. Bu saatlerde tüketilen çay ve gazlı içecekler çocukların altına kaçırmalarına sebep olabilir. Pandemi döneminde çocuklarınızın sıvı alımını ve çıkarttıkları idrarı uzaktan da olsa takip edin. Düzenli egzersizler yaptırın, kabız kalmamalarını sağlayın ve çocuklarınızı stresten uzak tutun. Ayrıca gece yatağa gitmeden mutlaka idrarlarını yapmalarını sağlayın. Bu tedbirlere rağmen idrar kaçırmamız halen devam ediyor ise mutlaka bir uzmana danışın. Aksi takdirde önemsizmiş gibi görünen bazı belirtiler tedavisi olmayan zor hastalığa dönüşebilir. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.